Hey Noel dayı.
Ne var lan?
Sana iki çift lafım var. Yaklaş ve dinle.
Ne yaklaşacağım lan sarı kafa, sen yaklaş. Manyağa bak ya. Allah.
Yo yo.
Ne yo ne?
Son 2, 3, 4. Noel dayı, aptal ayı, sen de yemişsin kafayı. Kabadayı mısın, sana öğreteceğim ben ağlamayı. Yetti artık, fazla oldun, çocuklara fazla vurdun. Gaza artık sen buralarda haddinden çok fazla durdun. Sen Noel dayısın, kro bir ayısın. Gücün yetiyorsa vur vur diyorsa hiç kimse susturamaz beni. Hele sen kimsin ki, sıkıysa gel vur hadi.
Ah! Sen Noel ayısın, kayısı susturamaz beni. Hele sen kimsin ki? Sıkıysa gel vur hadi. Ah! Sıkıysa vursana hadi. Ah! Sen ayı ayısın.
Tokadını attın ama susturamaz beni asla, fazla oldun artık anla, gücün tükenir zamanla, sen vurursun ona buna, şimdi sıra geldi bana, durdurursun sanma sana, durmam ulan ben Allah sana. Sen Noel dayısın, kro bir ayısın, gücün yetiyorsa dur dur yiyorsa hiç kimse susturamaz beni. Hele sen kimsin ki, sıkıysa sustur hadi. Sen Noel dayısın, kro bir ayısın, gücün Balgamına güveniyorsun ama bilmiyorsun, sen lafımı dinlemiyorsun. İntikam almaya geldim buraya, hem kendim hem çocuklar adına. Biz senden hediye istedik ama sen acı çektirdin ona buna. Küçük bir çam ağacı bekliyordum ben. Yılbaşı gecesi neredeydin sen? He? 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 Yılbaşı gecesi neredeydin sen Noel dayı he? Senden istediğim o yılbaşı hediyesini neden getirmedin? <laughs> Cevap versene ha?
Lan şimdi...
Yo yo, beni susturamazsın, yo yo, cevap vereceksin Noel yenge bozuntusu, yo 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 yo.
Ay senin yoğuna başlayacağım, yoğlama lan artık, yoğlama yoğlama. Tamam, cevap veriyorum. Lütfen yaklaş ve dinle. Ama bu ritmi aklında çok iyi tut, ileride kullanırsın. Hazır mısın? Evet.
Yok, hayır, hayır.
Hayır, hayır, hayır. Ay.
Neredeyim ben? Neredeyim ben? Yo, yo, yo.
Korkma yavrum, benim yanımdasın, endişelenmene hiç gerek yok.
Ama ne yapmışsın bana böyle? Haydi durma, hemen söyle. Yo, yo, yo.
Bir şey yapmadım sana öyle, gel beni böyle böyle, yo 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 yav yav işte sen benden çam ağacı istemişsin ya hediye olarak, ben de çam ağacı hediyesini sana bu şekilde vermeyi daha uygun gördüm.
Lütfen hediyemi kabul et, beni üzme lütfen.
Ediyor musun hediyeni kabul?
Yo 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 yo.
Ay, çok teşekkür ederim hediyemi kabul ettiğin için.
Yo.
Beni öyle duygulandırdın ki böyle adeta içimdeki sevgi kelebeklerini kıpraştırdın. Evet, onları kıpraştırdın. Çok thank you, çok thank you. Ben sana hazırsan hemen hediyeni vermek istiyorum.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Veriyorum, veriyorum ve...
Hayır, hayır. Hayır.
<laughs> Şu ritmi verin bakayım alttan, ritmi. Ha, yo, yo, amanın, bo, ha, hı. Ben Noel dayıyım, kro bir ayıyım, çok delikanlıyım, lan lan salarım, hiç kimse durduramaz beni. Fazla kaşınmayın, hiç acımam, dalarım. Ben Noel dayıyım, kroyum, ayıyım, manyağım, hayvanım, hayvanoğlu hayvanım. <laughs> Lan bu rap ne güzel bir işmiş ya böyle. Yo yo, yo yo. <laughs>